Herkese merhaba arkadaşlar. Çiftçi Biraderler YouTube kanalına hoş geldiniz. Sütçü Biraderler. Abim de orada bekliyor. Kamerayı hemen kafamıza takalım.
Benim aslan oğlum, kılıç aslanım.
Bu hayatta hiçbir şey kafaya takmıyorum. Sadece GoPro.
Gel, gel, gel abim seni çağırıyor. Gel. Git abim çağırıyor.
Gel abi kurban ol. Gel.
Evet, gel, gelin, gelin, gelin.
Gel abi kurban ol.
Siz de var ya siz. La bu süt güğürü içsene. Yüzün gözün hep süt oldu.
Benim kılıç aslanım, kılıç aslanım. Ha?
Evet. Gençlik. Bak bak. La oğlum. Ha burada iki çekim yapak dedik size. Yakın çekim. Hemen ömzüğü çıkartma ağzından. Altın. Bu altın, bu da susam.
Bu da konuşan.
O da konuşan.
Birine de gümüş takacağım.
Pirlanta.
İrlanda, evet.
<laughs> Pirlanta.
İrlanda. İrlanda Cumhuriyeti.
Pirlanta Cumhuriyeti. Kız sen ne yaparsın burada?
Çimento.
Kimsenin yemediği otları <laughs> yemekle meşgulüm.
Boncuk bir şey ederse gümüş.
Bir şey etse. Boncuk 35 gün yukarı gitti. Nasıl bir şey edecek?
Boncuk camış kurutu yedi.
<laughs> Hala.
Nenelerimiz öyle derdi ki, geç doğurana derdiler camış kurutu yedi. Ondan geç doğar.
Ne alakası var?
Bilmiyorum, onu nenelerimize soracaksınız.
Nenelerinizi nereden bulayım?
Neneleri ta nereden bulacağım?
Nenelerimizi rahmet canına çok şey öğretti de gettiler.
Ya zamanında sormadım.
Yazmalı. Bak bu yana bak.
Ben sordum da dediler ki demek ki onun da bir hikmeti var. Biz de nenelerimizden duyduk.
Tamam, onu kimse bilmiyor işte.
Evet.
İlk nene kiminse onu bulacak.
Onlar da nenelerinden duymuşlar.
İlk nene.
İlk neneyi bulmak.
Ay.
Annemin buzağı biraz hızlı içtiği için, biraz da onu kumanda edemediğimiz için bunu oraya bağlayırız.
Yani belediyenin hortumu gibi.
Ondan sonra bunları içiriyor.
Benimki de su içerken arka bacaklarından tepene çekiyor.
Yemlerini bitirmedi de bu saatte.
Yavuz abimin zerre de sütü içerken çok heyecanlanıyor.
Çok heyecanlanıyor, içemiyor. Heyecandan.
Heyecan.
Bizimkiler tabi.
Bakın.
Usul usul. Hatta altın çekerken uykusu geliyor.
Ha bundan doldur, ha bundan doldur, oradan götürmüşsün.
Doldur.
Burada karı
Ay kızım bunu buğan dolduracak.
Bakın annem bitirdi.
nazara nazara. Ben de bitirdim de seni bekliyorum.
Ben de bitirdim de altını bekleyelim.
Öbürünün çekerken doldururlar da.
Senin gözlerinden öpebilir miyim?
Ha tamam. Evet, işlem tamam. Hadi çıkış yap bakalım nasıl yapacağım. Hadi.
Sağ tarafı tut. Sen sağ tarafı.
Hadi hadi. Ben onları oyalarım, sen git.
Çözeyim mi ben de şarjörü?
Dejanjörün çöz.
Heyecan.
Ha bunları al da bu kapıyı bağla.
Benim de şarjörü çözeyim, çözeyim.
<laughs>
Annem
Çıkma ya buradan çıkma. Bunlar ikisi birden yiyorlar beni ha. Anca çıkardı.
o yoğun baskı altında.
Yoğun baskı altında.
Ah, ah.
Dene jenerasyon.
Bak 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 bak. Ulan beni de yiyeceksiniz ha.
Bir jenerasyon.
Evet, işlem tamam. Şimdi sıra öbür tarafta.
Bu da kendini bu duvara dayamazsa
Ha buraya gitsin ya videoda.
<laughs>
<laughs> Sen kamerayı yönet.
olmaz.
Böyle değil.
Hep şaflesi oldum.
Şimdi de yem zamanı.
Nereye?
Annemler de
Ben buraya
burada buzak uçuruyor.
Ay kızım sen kızı çek.
Bunlar da dişiler. Bu senenin tek dişileri.
Gel.
Ay kızla incila.
Çiftli ama. Bu ile bunlar da kızlarımız. O da başka bir erkek.
Bunu ben şeyden aldım. Türkiye'de.
Pötürge'den
Duanı verdi mi parayı?
verdik. Tamam, sakin olun arkadaşlar. Sakin, sakin.
Gördük lan ha. Süper olmaz.
Evet.
Ben onun tepesinden çekiyor, onun için şey. Alacak ha bunun içine.
Çakıl ve kızı kovadan yiyor, başka yemiyle. Annem zor şartlar altında. Ola. Ha bunları boşuna verdiyiz abi hayvana. Yemliği pislettiyiz, başka bir şey değil. Alayım da. Küflü değil de yemi. Bu küpeleri böyle plastik yaptıkları sürece bunlar sürekli kopacak. Adamlar ithal inekleri var. Kaç yıllık hala oradan geldiği küpeler kulağında. Bizimkiler de her gün dilekçe veririk. Uzakların altı gene berbat olmuş. Bunlar çok iş yiyor.
Ben anlamadım.
Çok su içiyor. O kapları büyük ya. Önce altına toz, suyu çeksin diye. Abi bir tane daha verir misin? Üstüne de talaş atacağız. Tamamdır buranın işi. Şöyle bir çepel yaptık. Temizlenirken burayı bu piranalardan kurtulmak için bunları oraya kapatıyoruz.
Bir tarafa kapatıp ondan sonra öbür tarafa süpür, öbür tarafı kapat, öbür tarafı süpür. Bu işimiz tamam. Şimdi talaşa atıp çıkacağız. Allah'ım. Kamerayı kafama takayım gene. Abi kovaları doldursan suyu verdik onlara. Evet. Buzakları ishalden korumanın tek yolu yataklarının temiz olması. Bence. Değil mi abi?
Ha?
Buzakları diyorum ishaldan korumanın tek yolu altlarını sürekli temiz tutmak.
Öyle mi?
Ha orada bağlıyken de hep olurdu ishal.
Ha.
Niye? Çünkü hep pislenirdi altları çok.
O an uğraşıyorduk da.
O an uğraşırız da çok sık şey yaparlar, <laughs> pisletiyle. Dün daha temizledik burayı. Aynı bu şekil.
İşte
Bugün geldik ki bir şey yok, aynı.
sürekli de uğraştık.
Bir de burada 3 buzak var, öbür tarafta 4 buzak var. Ora o kadar ıslanmay, bura her gün ıslak. Gençler serbestsiniz hadi. Çepelimizi dikleyelim. Hadi serbestsiniz hadi, tozlarınızı sileyim. Bılık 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 bılık. Piranalar piranalar. Bunlar benim piranalarım. Tamam koşun eğlenin. Koşun eğlenin bakayım kuru kuru. Hadi benim canlarım hadi hadi hadi.
Şimdi suları kaldı. Bu hanımefendi içiyor. Bu hanımefendi de içiyor. Sularını da verdik miydi? Tamam. Mesele çözülmüş demektir. Bücürük. Sen anne mi olacaksın? Ahırımızın maskot ismi anne olacak. Hayırlısıysa. Biraz küçük ama olsun. Büyür. Yani yaşı küçük değil normalde. 2 yaşına yakın şey yaptık. Gebe kaldı. Da biraz boyutu ufak olabilir. Boyutu da çok ufak değil yani. Normal bir dana. Yerli olduğu için. Bu da kız kardeşi. Petek hain. Bir tek şu anda boncuk kaldı. Bir de bu. Doğum yapmamış. Boncuk ağırlaştı iyice de. Bugün yarın doğurur. Sürmeli Hanım'ın başında bekleyince suyunu içmiyor. O yüzden önüne doldurup bırakıyoruz. Ey, bunlar ne kadar haraç ya.
Dur daha ya. Biz de robot değiliz az durun da.
Azıcık belli. Hep senin işlerin bu. Sürmeli. İçten suyu hemen. Hortumla. Yok. Sen ne yaptın sanarsın?
Kesiye
He?
Tahliye açtı.
Hiç utanmazsın değil mi? Bak.
Tahliyeyi açtı.
Tahliyeyi açtı. Hiç utanıyor musun? Yeni süpürmedik mi biz burayı? İyi, bugün kuruluk atmadan işledim. Koca kafa seni. Susadın mı sen de? Sana su içirmek için ooo.
Akşam içtiydi da.
İçtiydi.
Şimdi içmez.
Deneyelim, içmezse içmez. Evet, kurbanlığa su içirme. <laughs> Kurbanlık, bir kurbanlık velen fiyat diyenlere gelsin. Çok sanki
Kurbanlığınız sapıksa eğer.
<laughs> kolay bakılıymış gibi. Bizim kurbanlığımız biraz sapık olduğundan dolayı
Biraz her yerden koku geliyor. Neyse senden ben uğraşacak zamanım yok.
sen <laughs> su içmeyeceğin gibime geliyor. Hı? Koca kafa.
Hı.
Koca kafa.
İç sen de bak ha. Tamam hala içi.
Karı kız da bir şey nazlı.
Ne bahisi?
Susadın içmişsin.
Ne bahisi?
Ne bakıyorsun?
Tamam bak.
Bak.
Tramvayını içti.
Ha ondan ver bana ondan.
Allah. Neler var?
Ha orada var. Boş. Hiç sabır yok bunlarda. Hiç. Tosun Efendi.
Ya.
Çakıl sağarken geri gidiyorsun. Su içerken geri gidiyorsun. Bu ne ya?
Ha, durmadan geri gidiyor. Bakalım ne olacak sonunda.
Durmadan geri gidiyorsun.
Gerileme var orada.
He? Şu karnını doldur.
İçecek mi daha?
Papatya. Sen işini seviyorsun, aferin. Biraz sinirli olsan da seviyorum.
O da içmiyor mu otur içiyor? Ha?
Ne?
O da içmiyor mu otur içiyor?
İki.
Heyecanlandım.
Ne var kız?
Ben içmem. Allah'ım soğuklar geliyor ha.
Cüneyt diye birini
İstek parça alabiliyor muyuz Rukiye'ciğim?
İstek parça.
Evet.
Nasıl iste bakayım.
Kirpiğin kaşına değdiği zaman.
Kirpiğin bilmiyorum ki onu ben.
<laughs> Kirpiğin kaşına da değdiği zaman.
Başına geldiği zaman.
Nasıldı gerisi?
Gerisi ben hiç bilmiyorum.
<laughs> Ben de orasını biliyorum sadece.
Ama sen nasıl şarkıcısın? Seni bilmen lazım.
Ezberim daha ezber tutmay.
Neyse
Alzheimer başladı.
<laughs> ezbere bildiklerinden söyle.
Abi içi su Hasan. Oradan doldur da götür.
O anca onu içer.
Abi içi.
Yarım mı verdi?
Ha.
Yani daha da içmez.
Ben
Ha bunu sobak yandan bakak belki içer. Aç suyu. Aç. O ne açık kapalı.
açık suyu niye açsın?
<laughs> Açıkta.
Ters
Açık olsa akar.
musluk ters, ters durmadan ters açar.
Tosunu bile yakalamak zor.
Kafası sığmaz.
Ne yapayım, beyaz kova geniş, ondan da içmiyor. Al. Al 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 al.
Ne o su içme bak. Su koklanacak.
Evet. Bizim en çok önem verdiğimiz şey zemin kuruluğu. Bence mastit, ineklerin mastit olmasını engelleyen en önemli etmen bu. Tabi kuruluğu gören işemezse. Kuruluğu gören işi. Biz altımızı kuru tutmaya çalışıyoruz. Siz ıslatıyorsunuz ya. Zemin kuruluğuna önem veriyoruz. Şu anda var ya, bana küfür etsen daha iyiydi. Yıktın beni şu anda. Ya bari abi aşağı dön de ya. Bilen bilir bu üzücü olayı.
Deminden beri altını kurutmaya çalıştığım inek çişini yaptı. Bu konu hakkında konuşmak ister misin? He? Görüşünü bildir. Utanma. Bak. Kafa sallama bana. Niye? Ben altını kurutuyorum, sen ıslatıyorsun. Evet. Şimdi de inekleri yedirdik. İşleri hallettik. Hapşırık. Hapşırık tuttu beni. Butik ahır yapıyoruz. Tosunlara. Ufak bir ahır. Butik ahırımız böyle işte. Burası yemlik olacak.